Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir şeker pancarı turşusu tarifi paylaşacağım. Özellikle kış aylarında tüketeceğiniz çok sağlıklı ve çok lezzetli bir turşu tarifi olacak. Şeker pancarı turşusu tarifi için 12 adet şeker pancarı, 2 su bardağı üzüm sirkesi, 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 10-15 diş sarımsak ve sıcak su kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz şeker pancarı turşusu tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle 12 adet şeker pancarını bir soyacak yardımıyla dış kabuğunu soyuyorum. Şeker pancarı renk veren bir sebze olduğu için elime biraz renk bulaşıyor. Ama kolaylıkla çıkabilen bir renk, deterjanla yıkadığım zaman çok rahat çıkabildi. Siz dilerseniz eldiven de kullanabilirsiniz. Bütün pancarları soyuyorum. Pancarları bir haşlama işleminden gerçekleştirdikten sonra turşumuzun yapımına geçeceğiz. Orta ateşte açtığım ocağıma derin bir tenceremi alıyorum ve pancarları yerleştiriyorum. Siz dilerseniz dilimleyebilirsiniz. Çünkü hem haşlama suyunu hem de pancarları kullanacağız zaten. Dilimleyerek çok daha rahat bir şekilde pişebilir ama öncesinden dilimlemek sert olduğu için biraz uğraştırıcı oluyor. Ben tüm haşladıktan sonra sonradan dilimliyorum. Üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ettikten sonra pancarlarımı haşlamaya bırakıyorum. Kapağını kaldırıyorum çünkü <laughs> taşıyor. 2 saat sonra kadar haşlandıktan sonra pancarlar yumuşamış durumda. Siz dilerseniz düdüklü tencerede de yapabilirsiniz ama ben normal tencerede yaptım. Sirke suyumuzu hazırlıyoruz. Üzüm sirkesinin içerisine kaya tuzumuzu alıp iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaplarım gördüğünüz gibi. Yumuşayan pancarları dilimliyorum.
Tam sofraya konulacak şekilde dilimliyorum. Sonradan ekstra dilimlemekle uğraşmayacağım. Dilimlediğim pancarları kutuma yerleştiriyorum. Kutunun yarısında 5-6 diş sarımsağı ilave ediyorum. Ve üzerini doldurmaya devam ediyorum. Bir tane de büyük boy cam kavanozum doldu. 12 adet şeker pancarı 2 kavanoza tam olarak yetti. Özellikle kış aylarında tam bir şifa ve vitamin deposu olan şeker pancarlarımızı bu şekilde tüketmek çok sağlıklı olabiliyor. Bu sırada bir yandan da tuzu eriyen sirkeli suyumuzu kaplarımızın üzerine bir huni yardımıyla döküyorum. Sirkeli su tam doldurmaya gerek yok çünkü çok tuzlu olacaktır. Yarısına gelecek kadar dolduruyorum ve haşlama esnasında bir yandan da suyumu başka bir kaba aktarmıştım. Onu da kullanıyorum. Tam anlamıyla üzerine geçecek kadar kapları dolduruyorum ve kapaklarını kapattıktan 3 gün sonra turşularımı açacağım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sirke suyu iyice içine sinmiş turşularım 3 gün sonra açıyorum. Hem kıtır hem biraz yumuşacık ve çok lezzetli bir şeker pancarı turşusu oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.